Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere sliced text efektini yapmayı göstereceğim. Kesilmiş yazı efekti diyebiliriz buna. Ve bunu Canva üstünden göstereceğim. Yani programsız ve ücretsiz olarak göstereceğim. Bunu genelde Photoshop üstünden gösteriyorlar Türkiye'de. Fakat Canva üstünden kimse neredeyse yapmamış. Ayrıca Canva üstünden de genelde pro olarak yapılabiliyor. Yani ücretli olarak yapılabiliyor. Fakat ben size bugün ücretsiz olarak yapmayı göstereceğim. Photoshop üstünden tabii ki çok kolay olsa da Photoshop'un belli eksileri var. Öncelikle bir program ve arkadaşlar her bilgisayarın çalıştıramayacağı bir program. İkinci olarak ücretli bir program. Üçüncü olarak da öğrenmesi zor bir program. Bu arada geçen YouTube'da topluluk kısmında bir oylama başlattım. Kanalda daha çok ne tür videolar istiyorsanız diye. Bunda büyük oranla Canva çıktı. Movavi de çıktı tabii ki. Hatta Movavi geçti galiba. Artık isteklerinize göre video yapacağım. Bu arada hazır bunun konusu da açılmışken geçenlerde Analytics raporlarına bakayım dedim ve video izlenmelerimin sadece %12'si abonelerim tarafından oluyor. %87-88'lik kısmı dışarıdan abone olmayanlar geliyor. Burada da beni iki üzücü şey var. Birincisi arkadaşlar, izleyenler niye abone olmuyor? Eğer bu videoyu izliyorsan ve abone değilsen kesinlikle abone olmayı unutma. İkincisi de bu baya bir üzücü olan madde. Ya hiç mi merak etmezsin ne yaptım ya? Abonelerim ya. %12 gerçekten berbat. Şunu bir arttıralım ya. İnsan bir ne yapmışım diye merak eder yani. Neyse bu konuyu daha fazla uzatmayayım. Ama arkadaşlar arada sırada bir videolara girin yani. %12 gerçekten berbat. Neyse ben şimdi lafı uzatmayayım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar başta size bunu yapmanız ücretsiz demiştim ve evet ücretsiz. Fakat normalde Canva içerisinde ücretli yapabiliyorsunuz bunu. Fakat benim size bu çıkarttığım alfabeyle bunu ücretsiz olarak yapabileceksiniz. Ve ben de bunu size aşağıda linklerde vereceğim. Yani aşağıda açıklama kısmında olacaktır bu. Bu arada arkadaşlar bunların küçük versiyonlarını, yani bu font Montserrat, yanlış okumuş olabilirim. Ben de kapak resimlerimde falan çok kullanıyorum bu fontu ve çok kullanılan bir fonttur. Ayrıca Türkçe olduğu için bu fontu tercih ettim biraz da. Eğer bu videoya güzel beğeni gelirse veya aşağıda yorumlarda belirtirseniz bu fontun küçüğünü de yapabilirim. Ayrıca başka fontlarda yapabilirim. Fakat videoya güzel beğeni gelmesi gerekiyor ve yorumlarda belirtmeniz gerekiyor istediğinizi. Şimdi arkadaşlar bunları Canva'ya atmanız gerekiyor. Ben hemen şöyle Canva'mı açayım. Böyle ben de yüklemeler kısmında ben hepsini attım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi arkaları transparan. Ben şimdi mesela arkadaşlar bu harflerle ANG yazacağım. Ahmet Nail Gündüz'ün kısaltılmış hali. A'yı seçelim şöyle, N'yi seçelim ve yukarı gelelim ve G'yi seçelim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bu arada bunların rengini de değiştirebiliyorsunuz. O da şu şekilde oluyor. Görseli düzenleyine basıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Burada çift ton diye bir şey var. Bu açık değilse şurada aşağıda sizde çıkmıştır. Şunları da beğenebilirsiniz diye bunu açabilirsiniz. Ve bu da tamamen ücretsiz bir özellik. Şimdi yukarı çıkalım. Çift ton tümünü görüne basın. Buradan rastgele birini seçin arkadaşlar. Üstüne bir kere tıklayın. Burada hangi renk istiyorsanız onu yapın. Örneğin ben kırmızı istiyorumdur. Buna basıyorum, buna basıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani burada sadece siyahla sınırlı değilsiniz. Dilediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben şimdi uygulamayacağım. İptal ete basıyorum. Şimdi başlayalım. Bunları şimdi aynı hizaya alalım arkadaşlar. Buradan yazımızı seçiyoruz ve buradan kırıp kısmına basıyoruz.
Ve şöyle ortalıyoruz arkadaşlar. Bunu ortalamayı kendiniz yapabilirsiniz. Örneğin şuradan da kesebilirsiniz. Şuradan da kesebilirsiniz. Ben şimdi örneğin buradan keseceğim. Hatta biraz daha yukarı çıkartayım. Sonra bittiye basacağım. Sonra CTRL C, CTRL V yapıyorum. Aynı hizaya getiriyorum. Buradan yukarı çıkıyorum arkadaşlar ve bunu da böyle yukarı çekiyorum. Sonra arada istediğim kısmı belirliyorum. Ben örneğin şu kadar belirleyeceğim. Sonra hepsini diğer harfler için de yapıyoruz. Ben hemen yapayım. Şu anda arkadaşlar aslında yapacağımız şeyler bitti. Buradan mesela üstleri alıp şöyle biraz sağ çektiğimizde gördüğünüz gibi olacaktır. Veya tam tersi olabilir. Şöyle sağ çekebilirsiniz. Ve şu anda burada çok güzel gözükmemesinin sebebi gölge olmaması. Ayrıyetten bir faktör daha var. Onu da göstereceğim. Buradan hemen gölgemiz var. Bunu yüklüyoruz. Bu arada bunu da vereceğim aşağıda açıklama kısmında. Buradan hemen atalım arkadaşlar gölgemizi. Arkadaşlar ben şu anda görünümü birazcık değiştirdim. Öncelikle sağ kaydırdım. Şu arayı birazcık daha küçülttüm. Şimdi arkadaşlar gölgeyi attığımız zaman gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Ve ayrıca bende siyah olması nedeniyle yazı çok güzel durmuyor. Fakat size çok güzel duracaktır. Bir diğer arkadaşlar daha güzel gözükme taktiği ise şu şekilde nesne atarak ayırma. Onu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tüm işlemleri geri alayım ben. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey buradan bileşenler kısmına tıklıyoruz. Ve burada çizgi ve şekiller var. Buradan şu ok kısmına tıklıyoruz. Ve bunun büyüklüğünü biraz daha arttırabilirsiniz. 25 veya 29 iyi mesela bende şu anda. Şöyle yan çekiyorum çizgimi ve buradan başlatıyorum. Sonra ucunu alıyorum ve şu şekilde götürüyorum. Örneğin şöyle olabilir. Hatta bunu size örnekle göstereyim. Örneğin arkadaşlar bu büyük ihtimal Photoshop'tan yapmış. Evet, Photoshop'tan yapmış ve yan çizmiş. Gördüğünüz gibi öyle çizgi çizer gibi çizmiş. Ve böyle çok daha iyi görünüyor. Bunu da yapmak için arkadaşlar öncelikle böyle yapıyoruz. Fakat arkadaşlar bu birazcık daha zordur. Bilginiz olsun, biraz daha uğraştırır. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz, kırpa basıyoruz ve şöyle çizgiye kadar kırpıyoruz. Örneğin şu şekilde büyük ihtimal olur. Olmamış. Şu çizgiye gelene kadar kırpacağız ve şu anda oldu büyük ihtimal. Aynen olmuş. Hatta bunu daha net görebilmemiz için bunu garip bir renk yapalım. Kırmızı fena değil. Şimdi ise buradan kopyalıyoruz. CTRL C, CTRL V yapıyoruz ve bunu tekrardan açıyoruz şu şekilde. Sonra şuradan kırpıyoruz. Şöyle şu çizgiye gelene kadar kırpıyoruz. Sonra tekrardan de CTRL C, CTRL V yapıp ve bunu tekrardan kırpıyoruz. Bu arada şurası önemli değil. Şurada kalan kısım. Bunu zaten geriye atacağız. Hatta arkaya gönder yapalım. Çünkü burası zaten kesik olacak. Bu şekilde yaparak arkadaşlar hepsini böyle devam ettireceksiniz. Sonrasında buradan hemen CTRL C, CTRL V yapalım. Burayı full yapacaksınız arkadaşlar. Yani buraya çizgi kesene kadar dolduracaksınız ve onu bir tık yana kaydıracaksınız. Ben şimdi hemen yapacağım ve size göstereceğim. Arkadaşlar benim bayağı uğraşmam sonucu A harfini bitirdim ben.
Bu çok uğraşılası bir şey değil fakat eğer güzel, çok güzel bir iş yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi çubuk var. Gördüğünüz gibi buralar parça parça oldu. Bunu bu şekilde getirdiğinizde hiçbir sıkıntı olmadan her şey kapanıyor. Bunu da mesela gruplandırdım ben. Grubu çöz yapayım. Gördüğünüz gibi burada milyon tane parçacık var. Bu parçacıkların hepsini bu oka göre ayarladım ve bu oku şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu tam bir kesik oluyor. Bunu da getiriyorum, şu şekilde koyuyorum. Ok yönünde parçalanmış oluyor. Projeyi bitirdiğinizde de arkadaşlar buradan indire basıyorsunuz ve buradan şeffaf arka plan yapabilirsiniz. Yani şu arkayı kaydetmez ama bunun için pro gerekiyor. Eğer böyle yapmıyorsanız da direkt indirebilirsiniz. Şeffaf arka plan dediğim gibi pro istiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sona kadar izlediyseniz çok sağ olun. Bu arada son gösterdiğim tekniği daha kolay bir şekilde yapabilen varsa Canva üzerinden, tabii ki Photoshop üzerinden tak tak yapabilirsiniz. Canva üzerinden daha kolay yapabilen varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Ben bu şekilde yapabildim. Bu arada eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlangıçta söylediğim gibi de arkadaşlar, aboneler neredeyse hiç videoları izlemiyor. Eğer sen de aboneysen ve ara sıra videoları izliyorsan bence videoları izle veya daha çok ne tür video gelmesini istediğini aşağıda yorumlara yaz. Benden bugünlük bu kadardı.
Yeah.
Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.